Başkanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Bizdeyiz çok şükür. Gündemimiz yarın 17 Ağustos Büyük Marmara Depremi'nin yıl dönümü biliyorsunuz ki. Bunun hakkında birkaç sorumuz olacak. Onun hemen akabinde siyasi birkaç sorumuz olacak. Cevaplarsanız çok seviniriz.
Ne demek?
Şimdi 17 Ağustos 99 depreminin yıl dönümünde Sakarya'daki durumunuzu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve kentsel dönüşüm çalışmalarında geldiğimiz noktayı nasıl buluyorsunuz?
Bu akşam 17 Ağustos 99 depreminin yıl dönümü vesilesiyle 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda bir anma programı düzenlenecek. Dolayısıyla 17 Ağustos 99 depremin üstünden 25 yıl geçti. Ben o gün hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Başımız sağ olsun.
Rabbim tekrardan böyle bir acıyı bize yaşatmasın. Son biliyorsunuz 11 ili etkileyen ve Türkiye'yi gerçekten çok büyük üzüntüye boğan bir depremle karşı karşıya kalındı. Asrın felaketi diyorlar.
Evet.
Burada vatandaşlarımız vefat etti, yaralılarımız var. Allah onlara da rahmet eylesin inşallah. Ama şunu görüyoruz ki Türkiye deprem kuşağında olan bir ülke. Hele bazı illerimiz bu anlamda çok ciddi tehlike oluşturacak boyutta. Şu 25 yıl geçen süre ve son 11 ili etkileyen depremden Sakarya'nın gerçekten büyük ders çıkarması gerekiyor. Bunun en büyük önlemi kentsel dönüşüm. Şehir olarak kentsel dönüşümü her zaman konuşuyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bu konuyu hassasiyetle takip ettiğini, hassasiyetle gündeminde tuttuğunu biliyoruz.
Evet.
Biz siyasiler olarak da her zaman destekliyoruz. Ben burada bir yola çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Bu yola çıkarken de sivil toplum kuruluşlarımız, vatandaşlarımız, basınımızın temsilcileri artık bu saatten sonra bu şehirde hangi proje yapılsa daha etkili olur diye kimse konuşmasın. Herkes desin ki Sakarya'da artık tek gündem maddemiz var, o da kentsel dönüşüm. Biz şayet bu şehirde kentsel dönüşümle alakalı bir yola varamazsak, bir yol kat edemezsek maalesef ki maalesef bir dahaki depremde farklı acılarla karşı karşıya kalabiliriz. Biz bu acıları tekrar yaşamak istemiyoruz. Biz diyoruz ki gelin biz hükümet olarak, siyasiler olarak vatandaşlarımıza her türlü kolaylığı sağlamak adına bütün fedakarlıkları göstermeye razıyız. Ama kentsel dönüşüm dediğiniz olay sadece siyasilerin başarabileceği değil, kamu, devlet, vatandaş el ele bu işin altından kalkabiliriz. Kentsel dönüşümle ilgili geçtiğimiz yıllarda şöyle bir meclisten karar çıkarmıştık. Yerinde dönüşüm. Yani aynı binanızı yıkıyorsunuz, aynı bir imarı sizlere veriyoruz. Yeter ki binanızı yenileyin diye. Geçtiğimiz süre zarfında maalesef bu konuda da bina yenilenmesi noktasında bir noktaya gidilmedi. Bizim şu anda en son Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla yaptığımız görüşmede Sakarya'yı İstanbul gibi, yani yarısı bizden yarısı sizden kentsel dönüşüm kampanyasına sokabilmek adına bir çalışmamız var. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'ın ekibinin bir çalışma üzerinde proje gerçekleştiriliyor. Bu projeyi inşallah bakanlığımıza sunacağız ve sonrasında vatandaşlarımızdan kentsel dönüşümle ilgili çalışmalarda bize destek olmasını isteyeceğiz. Bina öldürmez, deprem öldürmez, bina öldürür. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Dolayısıyla her vatandaşımızın kendini güvende hissedeceği alana geçmesi noktasında ben hassasiyetle rica ediyorum. Biz siyasilerden ne gerekiyorsa belediyelerimiz, yerel yöneticilerimiz bu anlamda da elini taşın altına koymaya hazır. Bizler bu anlamda tüm unsurlarımızla birlikte kentsel dönüşümü yeter ki gerçekleştirelim, başarıya ulaşalım ve bu şehirde bir daha böyle acılar yaşamayalım diyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Siyasi sorularıma geçeceğim başkanım.
Evet, heyecanlı kısma geliyoruz.
Evet. <laughs> Son seçimlerde AK Parti'nin 6 ilçede seçimi kaybetmesi durumu var. Özellikle Erenler, Kaynarca, Geyve, Ferizli, Sapanca ve Karapürçek'in diğer partilerce alınması ve AK Parti ile ilişkilerinin kesilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu durumun AK Parti'nin imajına etkileri neler oldu?
Şimdi şöyle tabii seçim, sandık, milletin iradesi başımızın üstünde yeri var. Bizim buna söyleyecek bir cümlemiz, bir lafımız yok. Biz teşkilatlar olarak adaylarımızla birlikte yaşadığımız seçim sürecinde, seçim öncesi ve seçim atmosferinin olduğu anlarda tüm teşkilatlarımız ve adaylarımız, meclis üyelerimiz çok yoğun bir gayret gösterdik. Çok yoğun bir çaba sarf ettik. İşte il SKM'miz, ilçe SKM'lerimiz, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve belediye başkan adaylarımızla birlikte sahada çok verimli bir çalışmayı ortaya koyduk. Biz her zaman şunu dedik, sefer bizden, zafer Allah'tan diye. Sonuçta biz Belki bir takım şeyleri eksik yapmış olabiliriz ama seçim sonucunun akabinde biz bütün değerlendirmemizi önümüze koyduk. İnşallah bundan sonrasıyla ilgili ışık tutacak ve ben inanıyorum ki bundan sonraki süreçte AK Parti bayrağını tüm ilçelerimizde dalgalandırmak için teşkilatlarımız yoğun çaba sarf ediyor. İnşallah sonucunda kaybettiğimiz 6 ilçe var. Vatandaşın tercihi bu yönde oldu. Sandığın iradesine saygı duymaktan başka çaremiz yok. Milletimiz böyle öngördü ve biz bu anlamdaki sonuca saygı göstererek kendi notlarımızı aldık, kendi planlamamızı yaptık ve inşallah bundan sonraki yerel seçimde 16 ilçemizde de 16 ilçeyi tekrar AK Parti bayrağıyla dalgalandırmak üzere şimdiden çalışmalarımızı hem Cumhur İttifakı olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Tabii önemli olan seçim sonrasındaki sonuçtan ders çıkartıp ona göre ilerlemek sonuç olarak.
Ders çıkartmak, önüne yol haritası olarak koyabilmek, bunlar çok önemli.
Evet. Evet. Bu tür değişimlerin AK Parti'nin stratejileri ve Sakarya'daki siyasi dengeler üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii her siyasi parti belli bir hedefler doğrultusunda adaylarını ortaya koyar. Ne için koyar?
Evet.
O seçimi kazanabilmek için koyar. Bizim de tek gayemiz ilçelerde seçimleri alabilmek ve büyükşehirde de en yüksek oyu alabilmekti. Bununla ilgili çalışmalarımızı gerçekten çok gayretli bir şekilde gerçekleştirdik. Biz Sakarya her zaman AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı'na en güçlü desteği veren illerden oldu. Adeta Cumhurbaşkanımıza kol kanat gerdi, geren bir il. Dolayısıyla ben bizlere teveccüh gösterip destek olan tüm hemşerilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizim AK Parti'de bir seçim biter, ertesi gün diğer seçimin hazırlıkları başlar.
Hı.
Biz bu anlamda çok hazır ve dinamik bir teşkilata sahibiz. İnşallah hem 2028 hem de 2029'un planlamalarına şimdiden başladık çalışmalarımıza. İşte milletvekillerimiz saha programları yazıyoruz. Dolayısıyla bizler teşkilatlar olarak hep sahada vatandaşımızın yanındayız. Ben inanıyorum ki önümüzdeki perspektifte, önümüzdeki yolda çok daha güzel sonuçlar, çok daha güzel neticeleri inşallah almış olacağız. Vatandaşımızın gönlünde yer edinmek için tüm teşkilatlarımız, yöneticilerimiz canla başla çalışıyorlar. Önemli olan milletin gönlünde yer edinebilmektir. Biz çünkü Allah'ın rızasını kazanabilmek için milletine hizmet eden, bu anlamda yol alan partinin mensuplarıyız. Cumhurbaşkanımızdan böyle öğrendik, böyle gördük. İnşallah ben inanıyorum bundan sonraki süreçte çok daha farklı sonuçları görmüş olacağız.
Teşekkür ediyorum.
31 Mart seçimlerinde kaybedilen belediyelerle ilgili son günlerde bazı belediyelerin AK Parti'ye geçeceği konuşuluyor. Bu konuda bir hazırlık var mı?
Böyle bir hazırlığımız yok. Ama en son 14 Ağustos'ta kuruluş yıl dönümünde Türkiye'den partimize geçen ilçeler oldu. Biz tabii burada Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, siyasi olarak aktörlerimizle oturup bu konuyla alakalı bir değerlendirmede, bir yol haritası belirleme noktasında açıkçası bir durum söz konusu değil. Şu an içinde böyle bir düşüncemiz yok.
Tamamdır, çok teşekkür ediyorum. Daha önce AK Parti çatısı altında siyaset yapmış olan belediye başkanlarının tekrar partiye dönmesi söz konusu olabilir mi?
Yani işte dediğim gibi aslında bir önceki soruyla eşdeğer bir soru.
Aynı soruyu.
Böyle bir çalışmamız yok. Eğer böyle bir durum oluşursa zaten sizlerle de paylaşırız.
Biz de zaten takibinde olacağız başkanım.
Evet.
AK Parti'nin geleceği ve kongre sürecine geçiyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'nin kongre süreci hakkında vitrin yeniliği değil, kapsamlı değişimin ana zemini olacak demişti. Sakarya teşkilatları bu değişimden nasıl etkilenecek? Kongre takvimi hakkında netleşen bilgiler var mı?
Şöyle, evet var. Kongre takvimimiz Eylül ayı itibariyle başlatıyoruz. Tabii Eylül derken bu Eylül'de ilçeler kongrelerine başlayacak anlaşılmasın.
Hı hı.
Eylül itibariyle kongre takvimi başlıyor. Delege seçimleri, akabinde beldeler, tüm Türkiye'de bu takvim işleyeceği için beldeler, ilçeler ve il kongreleri, büyükşehir kongreleri diye devam edecek. Eylül'de delege seçimlerinden sonra büyük bir ihtimal ondan sonraki günlerde veya Ekim, Kasım aylar içinde biz bir takvim belirleyeceğiz ve ilçe kongrelerimize başlayacağız.
Hı hı.
Bu anlamda ki çalışmamızda ilçelerin performansına göre önümüzdeki süreçte kongre sürecinde hep birlikte müşahede etmiş olacağız. Bunu hep birlikte tüm siyasi unsurlarımızla birlikte oturup konuşuyoruz ve çok daha güzel bir yapıyı, çalışmayı ortaya koyacağız inşallah. Akabinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılacağı bir büyükşehir illeri içinde olduğumuz için Cumhurbaşkanımız kongrelerimize katılacak inşallah. Onun takvimine göre de büyük bir ihtimal 2025 yılı içerisinin başında ilk çeyreğinde <clears throat> il kongremizi gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Kongreler tabii bizde makamlar, mevkiler gelip geçer. Ama baki olan o makama oturan kişilerin o makama verdikleri destek, güç, Hizmettir.
Hizmet.
Biz de kendimizle alakalı da belki sorularınızın içinde de olabilir. Daha çok gündemde konuşulduğu için söylüyorum. Ben 27 Aralık 2018'den beri il başkanlığı görevinde bulunuyorum. Bundan sonraki süreçle alakalı genel merkezimize bağlıyız. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan büyükşehirlerle ilgili, illerle ilgili kararını önümüzdeki süreçte verecektir. Biz görevden bu anlamda bizimle alakalı devam konusu olduğunda, Cumhurbaşkanımız bir görev verdiğinde bu görevi layıkıyla yapmak adına çalışmalarımızı devam ettiririz. Tüm ilçe başkanlarımızla, tüm teşkilatlarımızla birlikte. Süreç tabii daha konuşuldu takvim ama sonuçta MKYK karar alacak ve MKYK'nın kararına istinaden kongre sürecimiz başlamış olacak. Ama görünen şablonumuz bu şekilde.
Teşekkür ediyorum. <clears throat> Kongre süreci ve değişimle ilgili Sakarya İl Başkanlığı'nın nasıl bir rol oynayacağına dair düşünceleriniz nelerdir?
Bunu da aslında bir önceki sorumda ucundan cevaplamıştım ama tekrar devam edeyim.
<laughs>
İl başkanlığımızın kongre süreci, biz de biliyorsunuz genel merkezimiz kongrelerle alakalı karar aldıklarında, isimleri belirlediklerinde o kongre süreçlerini çok geniş bir yelpazede değerlendirir ve o alanda kongrelerini o kişilerle devam ederler. Bu süreç Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın kararıyla devam edecek ve illerimizdeki bu süreçleri böyle devam ettireceğiz inşallah.
Tamamdır. Son olarak Yunus Tever'in siyasi yolculuğu nasıl ilerleyecek? Kongre süreci ve sonrası ile ilgili düşünceleriniz neler?
Yani ben AK Parti'de hizmet almaya başladım, görev yapmaya başladım.
<clears throat>
Daha gençlik kollarından itibaren kurucu il başkanımız Hasan Ali Çelik Başkanımızın üyeliğiyle ben bu partide ta kuruluşu da yoktum ama hemen akabinde üyeliğim var ve gençlik kolları, akabinde il başkan yardımcılığı, meclis üyeliği, çeşitli pozisyonlarda görev aldık ve sonrasında il başkanlığı görevini Cumhurbaşkanımız tarafından tevdi edildi bize. Ve o görevi 2018'den beri yapmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Sonuçta Biz millete hizmet eden, milletin astığı bir tabela var, AK Parti. Biz ne diyoruz her zaman? Bu tabelayı millet astı. Biz bu millete hizmet etmek için kurulduk. Biz bu anlamda hizmete sevdalı kişilerin partisiyiz. Dolayısıyla burada görev alan arkadaşlarımız da hizmete sevdalı arkadaşlar. Bu işler gönülden oluyor. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan süreciyle alakalı bize nerede durmamız gerekiyorsa orada durmasını bilen ve görev verildiğinde de bu partide, bu davada hizmet etmeyi şiar edinmiş kendine kişileriz. Onun için süreci göreceğiz, bakacağız.
<clears throat> Başkanım, peki aslında bu biraz da şey bir soru olacak. Yani gönlünüzde olan bir milletvekilliği olsun, belediye başkanlığı olsun. Hiç gönlünüzden geçen bir yer yok mu?
Yani herkesin gönlünde bir şeyler yatar.
Evet.
Herkesin gönlünde bir aslan yatar misali.
<laughs>
Tabii ben milletvekilliği seçimini geçirmiş, milletvekilliği sürecini yaşamış, yerel seçimlerde yerel seçimleri yaşamış, 2019'da yerel seçim sürecini yönetmiş. Biz bu seçimlerde, milletvekilliğinde de yerel seçimlerde de açıkçası bizim burayla alakalı, şurayla alakalı bir talebimizi ile ilgili bir şey konuşmadık. Zaten genel başkanımız bizleri biliyor. Bize derse ki bu süreçte şurada yer alman gerekiyor derse biz o süreçte orada yer alırız.
Hı hı.
Bugün şurada durman gerekiyor derse orada dururuz. Yarın şurada durman gerekiyor derse de orada dururuz. Dolayısıyla biz göreve talip olmaktan ziyade layık görülen veya yapmamız gereken ne varsa onu bu partide, bu davada yapmak üzere yola çıkarız inşallah.
Layık görülen görevi anladım. <laughs> Anladım. Çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek?